Ay, aha da sıkıştım burada.
Ya kız gel buraya yat.
Gidiyor motor. Lan değil. <laughs> The horses? Because of the horses, not to scare them. You go back. Demin şuradan tırmandık.
Asfalttan gelmek ister misin? Tamam, getirme.
Tamam, öyle yapayım o zaman.
Konumu ben sana göstereyim. Bir beş dakika on dakika sonra oradayız.
Tamam.
beş dakika ya, sorun değil.
Tamam.
Yani çok az bir kısa mesafe.
Tamam.
Arkadaş ben de bu arada bir enerjisini boşaltacağım.
<laughs> Onun enerjisi bitmez.
Tamam.
<laughs> Bitmez, asla bitmez.
<laughs> Tamam.
It's better if I go to asphalt, at least for that place. You can go together from that pass.
And then we meet again.
Uh-huh.
Is that okay for you?
Yes, okay.
You know exactly where we are going?
He will send it to me and he will show some fun places to you.
Ah, okay.
Tempoyu ona göre ayarlayacağım ben.
Uh-huh.
Ee, hızlı gittiğimi düşünüyorsa yavaşlasın. Ben onun temposuna düşerim. Tamam mı? Ee, hızlı gitmemi istiyorsa böyle böyle yapsın, ben o zaman daha da basarım.
Tabii öyle olacak yani zannetmiyorum. <laughs> When he said like when you you want him to go faster, you just like wow.
Yeah.
<laughs>
Speed.
Sen arayı açarsan slow. Tamam.
Okay.
Sadece onu söyleyeyim. Eğlence.
Da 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 da. Then you.
Boom! <laughs> O zaman fly.
Aha.
Kapadokya'da yürüyüş yollarını araba yoluymuş gibi gösteriyor şu anda. Bak şimdi vadinin içinde.
Sürülmüyor mu burada?
Yok, yürüyüş yollarını gösteriyor. Sol sağ yapacaksın. Başka hiçbir şey yok. Ortayı sen.
Tamam, thank you. You going fun. <laughs>
Soruna daha da sert bir patikaya götüreyim mi? Yine gelebilir. Bu motorla gelebilir.
He he is asking like if he uh, take you to really hard places.
It's okay. Yeah.
Yes. Nereye götürme yani en zorlarına da götürebilirsin. Gider. Yani şöyle söyleyeyim ben, trekking rotalarında motor sürüyor.
Ama yapama... Bak yapı... Tamam. Deneriz.
Tamam, şey yaparsınız. Hı hı. Gelir gelir vallahi gelir yani hani hiç.
Motordan dolayı diyorum ya. Tekniğin... Benim motor sürsün uçarak geçer ama bu motor orada sıkışacaktır. Kesin eminim.
Denersiniz.
Tamam. Bilmem gereken bir şey var mı?
Yok yok, bir şey söylüyordu da yolla alakalı. Benim lastikler falan o kadar ekstrem değil.
Biraz geç kalabiliriz. Sen keyfine bak.
Tamam, sıkıntı yok. Eğlenin, sürün. O kafi. Buradanmış. Abi çok iyi la. Burada zamanında yaşadığını düşünsene abi. Komşuluk çok güzel olurdu burada. <laughs> Oy. Şuralara bak ya. Vallahi. İşte ben böyle zamanımın bir kısmını böyle bir yere gidip burada yaşamak istiyorum yani. Yaşayarak geçirmek istiyorum. Tam Arog. <laughs>
iki kilometre sonra bizi göreceksin, tamam mı? iki kilometre boyunca dümdüz bu yolu takip et, bizi göreceksin. Orada bekliyor olacağız.
Tamam.
Arkadaşla basalım biz.
Tamam. Ha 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 ha.
Go go!
You two go faster. I will come behind you.
Ama zorluk yok. Böyle sol bir dize yol, sağ sol böyle şu manzaraya sahip.
Ha. Ha, iyi tamam o zaman şey varsa etrafta.
Zor değil.
Ha ha. Ha. Oo. Lan Allah iyiliğini versin. Vehbi. <laughs> Lan <laughs> biz basalım, sen arkadan yavaş yavaş gel dedi. <laughs> Lan ben burada düşersem. <laughs> Paytak paytak gideceğiz artık. Ne yapalım? Wow, yalnız oha. Çok iyiymiş la. Abo. Anam anam anam. Heh. Hiç risk almayacağım. Yani ayakta takır takır gitmek isterim ama şimdi adamlara azap olmamak için şey yapmayacağım. <laughs> Sandra dün benimle ne uğraştı be. <laughs> Balkan Church. O neydi? Birinden mi düştü bir şey? Yok. Girdi mi?
O girdi. Belki gelir. Şey, bekleyelim, gelince çıkalım mı?
Uuu, tamam. Gireceğiz mi içeri? Şuradan geçmez mi ya?
Ee, o birazcık yatırdı, senin motorunu bilmiyorum.
Öyle mi?
Düştüm, yine mi düştüm?
Onunki benimkinden bir tık daha sanki yukarıda şeyden dolayı mı ama daha da yüksek zaten.
Yine şuna doğru hafiften doğru bir şey var.
Bak şöyle. Gerçi kafamla beraber. Ha?
Yavaş yavaş gel.
Gel.
Ha.
Bir şey yok. Al şunu.
Seninki mi mi?
Yavaş yavaş git ya.
O da şey. Geri dönecek değil mi?
Yolu gör, yolu gördükten sonra dö- dönecek. Yolu gör, gördükten sonra kendi motorunu dene istersen.
Ha, birkaç sefer gidip gelinir muhtemelen değil mi burada?
Çok gidip geliriz. Az sonra ben onu alıştırırım. Böyle downhill yapar gibi böyle böyle yaparım.
Evet evet, onu istiyor.
Onu mu istiyor?
Hı hı.
Tamam. Ya bak. Biz buradan yüz kere geçtik ama o downhill'ci arkadaş gelince ben hiç böyle bizim arkadaşlara uyum sağlıyordum ben böyle sakin sakin gidiyordum.
Hı hı.
Downhill'ci arkadaş gelince böyle yanlara bir vurdu. Ben de downhill'ciyim ama bırak şey yapmıyordum hiç zorlamıyordum.
Hı hı.
Onu görür görmez o şu kadar vuruyorsa, o şu kadar vuruyorsa ben daha yukarısına vuruyorum.
İnsan şey yapıyor değil mi? Evet.
<laughs> Yine ondan korkuyorum.
<laughs> Yaparsınız, güzel olur beraber.
Tamam.
Hı hı. Deneyeyim mi bir o zaman? Ama şey mi, karşılaşır mıyız şimdi?
Bir şey var orada da geçilir ya bir şekilde geçilir. Hadi gidelim.
Yok, karşılaşır mıyız derken hızlı geliyorsa biz burada yokuz diye.
Yok yok sakin gelecektir ya. O kadar da değil sanki.
Bilmem. <laughs> Hır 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 hır. Tenere'nin sesi de bir güzel ya Akrapovic'te.
Şöyle sonra kendi motorunu sürmek istersen.
Tamam. Teşekkür ettim.
Sen de motor burada al.
Ben de. Bir deneyelim.
Hadi git ondan sonra onu da al gel istersen. Gel.
Ha, bu böyle devam ediyormuş. Ay dur he?
Ondan sonra kafanı vuracak bir yer yok.
Ah.
Şöyle yap.
Benim kask da maşallah.
Sen kendin benden büyüksün.
<laughs> Yatırarak mı?
<laughs> Şimdi motoru yatır. Kendin yatmana gerek yok. Motor alttan yatır.
Ha.
Devam et.
La benim de yatmam gerekiyor ki kafam çatırdadı.
Tamam. Devam, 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 devam. Ne yap biliyor musun?
<laughs> Aha da sıkıştım burada.
Ya, yat buraya doğru. Motoru da yatır. Hiç sorun değil. Yat.
E, gidiyor motor.
Kız gel buraya yat.
Lan gidiyor motor.
Sen yat yat.
Ha.
Ayağını şu tarafa doğru at.
Dur ben bunu buradan yürütsem mi ya?
Tamam.
Anam ah kafam.
Tamam. Yatmanı söyledim işte sana. <laughs>
<laughs> Anam bu ne?
Tamam gel. Bundan sonra kafanı çarpacağım bir yer.
<laughs> Tamam sağ ol.
Çıkışa doğru. Çıkışa doğru belki birazcık zorlanacaksın.
Tamam.
Ben burada bekliyorum. Arkadaşı da al gel.
Tamam sağ ol. Oo içerisi soğuk. Anam niye oraya gidiyorsam.
It was, how was it?
Um, I mean, it's really cool.
Yeah.
But there is a, it's a dead end. There's too much snow at the exit of the cave, so you cannot turn the bike there.
Uh-huh.
You have to go backwards in reverse.
Ah, uh, so,
That's why it took me so long. Stop a little bit earlier, you can easy turn.
okay.
Should I come with you?
Huh?
Should I come with you, or you wanna go alone?
Even with that, it was so hard to do it, so he gave me his bike.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Uh, this is the right place, yeah?
This is the place, yes.
The place.
Yeah. <laughs> But no chance I would have found it.
Yeah.
No chance.
Yeah. Wow. <laughs>
This is the end.
Ah.
And then there is snow, and you have to come back till here and turn around.
Okay. Uh-huh. Okay, so we will uh, turn from here.
Yes.
Okay. I can turn. Oof. Ah. Okay. I will do it on the side stand. <laughs> Ooh. Ah. Ah. Where is the side stand? Ya bu motosikleti şey gibi <laughs> şuradan burada uçarak kaçarak bir şeyler oluyor. Hadi bakalım. Oh, benim lastikler o kadar şey ki ana kumlu yapıda olduğu için hem kumlu hem çamur, kum çamuru.
Ah. Anam. <laughs> Ha, psikopatça mutlu olmak böyle bir şey ya. Anam Sandro neredeydi?
Gitmez.
Çıkmaz değil mi? O bizim döndüğümüz bir yer vardı. O daha gerideydi o zaman.
Aynen. Orada nasıl çevireceğiz seni?
Orası burası değil. Daha gerideydi. Orada birazcık daha geniş alan vardı. Ay. Where were you?
I has been there.
Yeah. I didn't realize we passed the place we turned around. I couldn't see you. Where were you?
You didn't see me?
No?
I was before.
I, did you hide? <laughs> Really?
Yes.
<laughs> I didn't. I was all the way?
I pull you back. Yeah.
Oh.
Straight.
Okay.
Left. Left, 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 left. Straight. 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 Straight.
Holy, <laughs> I can't believe we are doing this.
Uh, right. Right a little bit. Yes.
Ah, this is the place we turn.
Yes.
Ooh. Do you think I can, like, like these?
Maybe I pull you back a little bit.
Ouch. It's a bit heavy. Don't hurt yourself. Yeah.
Not too much. Like this.
Okay.
Try to get in this motion and then wrap.
Okay. <laughs>
Kar.
He showered.
Snow.
Yeah, I've been there. <laughs>
Çıkmış mı o?
O yolun sonuna kadar gitti. O yüzden dedim ya sonunda kar varmış diye.
Çıkmış mı o orayı?
Yok, çıkamamıştı. Oradan döndürmüş, bayağı bir zaman aldı dedi işte. O yüzden biz şuradan döndürmüştük bir önceki. Senin motorla geldim ilk seferde.
Maybe we can. But
Oh.
Sen üstünde oturuyor musun?
Yok hayır, ağırlığımı vermiyorum tabii ki. <laughs> Are you sitting on the bike? Is it so heavy? No. Hadi.
Now, wait.
Videonu çekiyorum, arkadan geliyorum. Motoru arkadaş ortadan çekerse tek bir görüntüde çekmiş olursun.
Ha, okay. Ee, yanda galiba. It's not on the way, yeah?
No, you can pass.
Okay. Tamam. Kenardaymış onun motoru. Geçeriz öyle. Sıkıntı olmaz. <laughs> Wow. <laughs> Oh, you did see me like <laughs> I stuck. Woof, it was cool. <laughs> Teşekkür ederim. Telefon kendiliğinden şey yapmış. Ay. Of.
Bakalım ilk başlarda daha fazla ışık gerekiyor diyordu. Sonradan düzelttim acaba. Şuralardan sonra güzel ama.
Güzel olmuş, evet. Seni de çekelim bu arada. Ben bunu bırakabiliyor muyum böyle? Ağzıma kum girmiş. Ha, çıkacak mı? Çıkmayacak galiba. Ha, oradan döndürecek. Oh.
<laughs> I stuck here. I didn't realize it was that close, and with this I was like...
Really cool, huh?
Yeah, that's cool. Evet, bir tünele geldik. Gelip gelip motor sürüyoruz burada. Bir eğlenceli bir eğlenceli. Şey, oyun alanına girmiş gibiyiz. Ah, beni yordu tabii. Sandro çok eğleniyor. Ah. Şimdi oranın arka çıkışına doğru gideceğiz. Oradan gidecekler.
Bir beş dakika müsaade et, on dakika.
Tamam. Ben dinlenirim ya. Yoruldum birazcık. <laughs> Buradan rampaya vurulur mu? Vurulur ha. Sen vurursun.
Biliyoruz da. Şimdi şey, göründüğü gibi değil. Belki şimdi çıkarım da. Topraktan dolayı şimdi çıkarım yani.
Ha.
Aslında toprak nemlidir. Ee, yazın nasıl biliyor musun?
Doğru, çok toz halinde.
Un torbası sanki burası. Un dökülmüş gibi. İmkanı yok. Motor şu birinci tümsekte kalıyor biliyor musun?
Gerçek.
Evet, yaz bizim burası şey, göründüğü gibi olmuyor.
Hmm. Ya sen diyordun ya bir sorun vardı işte. Sandro onu şey yapmaya çalışıyordu. Toprak çok şeyli. Tehlikeli aslında.
Çok yumuşacık.
<clears throat> Aynen, toz gibi üstünde yani. Altı çok sert. Üstünde toz bak. <laughs> <laughs> Oh, I took a video, both. It was no sound.
No sound.
Yes, just a minute. Let me park my bike then. Fuck. Bir de just a minute. Abi s**ım. Ay pardon. <laughs> Şu şeye CarPlay'e bağlanıp duruyor. Bu sefer sesi almıyor şeyde.
Oh, it's so good.
Yeah. <laughs> Okay. Now I'm going to wait here. I will rest a bit.
Okay.
And then... Şimdi Sandro'yla Vehbi aşağıdan e, şeye tekrardan giriyorlar. E, tünele. Ben onlarla aşağıda buluşacağım. Çok iyi değil mi ya? Lan üç yüz, üç yüz seksen, kam-, ay, üç yüz altmış, üç yüz seksen nereden çıktı? üç yüz altmış kamerayı da kırdık dün, koyamıyorum, olsa harika görüntüler olacak. Kum, Allah. Bak. Abi insanın şeyi kırıldı ya. Oh. Allah. Okay, everything is good.
Ne oldu hocam? Buyur. Hoş geldin.
Vallahi Aydın Motor'dan merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Hi.
<laughs> Oh, now the sun comes out. Perfect, perfect spot. The drone there, pilot there. Oh shit.